Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte Tacirler Değişken Portföy Fonu'nun hangi hisselere yöneldiğini, büyüklüğünü, hangi hisseleri tercih ettiğini hep birlikte inceleyeceğiz. Buyurun gelin hızlıca başlayalım. Arkadaşlar Tacirler Portföy Değişken Fonu'na baktığımız vakit bir nokta bir milyar T L büyüklüğünde olan toplam on altı bin üç yüzlük yatırımcı sayısı bulunan bir fon. Son bir yıllık getirisi yüzde yüz altmış yedi arkadaşlar. Bu da gayet tatmin edici. Yani yüz bin lira koydunuz. Şu anda iki yüz altmış yedi bin T L arkadaşlar. Baktığımız vakit değişken fon olmasına rağmen yüzde seksen beşi Borsa İstanbul hisse senetlerinden oluşmakta. Şurada yüzde altısı türev araçları, yüzde beş buçuğu da arkadaşlar hisse, yabancı hissesenedi olarak geçmekte. Şimdi bakalım bu tacirler nerelere yatırım yapmış arkadaşlar. Hangi hisselere giriş, hangi hisselerden çıkış yapmışlar. Tacirler değişken fonuna baktığımız vakit Anadolu Efes sabit olarak kalmış bir nokta dört milyon. Anadolu Holding'de eksi dört yüz elli binlik bir azaltma yapmış. Aksigorta'da eksi altı yüz elli binlik bir azaltma yapmış. Lot sayısı bazında söylüyorum. Aksa'ya, Aksa Akrili'ye yeni bir giriş yapmış arkadaşlar. E, Alarko'dan eksi beş yüz binlik bir çıkış yapmış. Alkim'den arkadaşlar sabit olarak bekliyor. E, Arena Bilgisayar'a yeni bir giriş yapmış. iki yüz doksan beş bin lotluk. Aygaz'da bir milyon, bir milyon lot olarak sabit beklemekte. Bakfas'ta arkadaşlar tamamıyla çıktığını söyleyebiliriz Bakfas tarafından. Ee, Bursa Çimento'da sabit olarak bir milyon lot olarak beklemekte. Cemtaş'ta yani yok da söyleyebiliriz. Cemtaş'ta, Cemtaş'ta olmadığını. Çelebi'ye kırk beş bin lot ekleme yapmış. Dardanel'den eksi seksen altı bin lot çıkarmış. Doğutaş Mobilya'dan eksi yedi yüz elli bin not e, eksiltme yapmış. Demesas'a artı iki yüz bin nota yakın bir artış yapmış. Artım yani alım yapmış. Doko'ya artı on bin notluk bir ağırlığını artırmış. Enerjisa'ya artı iki yüz elli bin not ağırlık artış yapmış. Eskom'da sabit kaldığını söyleyebiliriz. Hektaş'ta sabit olarak bir milyon lot bekliyor. Info'da eksi iki yüz elli bin notluk bir ağırlık azaltmış. İş finansal kiralamaya üç buçuk milyonluk yeni bir giriş yapmış. İş menkul değerlerde bir nokta bir milyonluk ağırlığını azaltmış. Karel'de sabit bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Kardemir D hissesine iki buçuk milyon lot ekleme yapmış. Logo yazılıma altmış dokuz milyon lot ekleme yapmış. Netaş'ta iki yüz elli bin lot eksiltme yapmış. Osmanlı yatırıma eksi elli bin lot eksiltme yapmış. Oyak Çimento'da bir milyon lot eksiltme yapmış. Papile sekiz yüz elli bin lot giriş yapmış arkadaşlar. Pinsu'ya iki bin, iki milyon lotla yeni bir giriş yapmış.
T A V Havalimanlarından bir nokta iki milyonluk çıkış yapmış, tamamıyla çıkmış. E, T H Y'ye altı yüz yirmi dokuz lot bir giriş yapmış. E, Vesbe'de iki yüz üç bin lot bir çıkış yapmış arkadaşlar. Yataş'a elinde sabit bir şekilde Yataş'ta birer milyon tutmakta. Sonuç olarak arkadaşlar Tacirler Fon değişken, e, Tacirler Değişken Fonu'nun e, performansını, bir yıllık getirisini ve hangi hisselere giriş, hangi hisselere çıkış, nerelerde ağırlık, nerelerde azalış yaptığını hep birlikte inceledik. E, değerlendirmesi sizlere kalmış. Belki elinde T C D olanlara da bir bilgi olur veya bir hisse senedi almak isteyenlere de T C D almış diye bir de pozitifte bir etki yapabilir kendi tarafına. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup zili açın. Aynı zamanda kanalımızın katıl butonu aktif hale geldi. Destek vermek isteyen arkadaşları desteğe bekleriz. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın.